Allah'ı ﷺ ve ﷺ'in ve ile birlikte başta. Daha önceden, neşrubunlarla alakalı bir tartışma, daha önceden, neşrubunlarla alakalı bir tartışma, daha başlangıçta neşrubunlarla alakalı bir tartışma, daha önceden, neşrubunlarla alakalı bir tartışma, daha önceden, neşrubunlarla alakalı bir tartışma, daha önceden, neşrubunlarla لا شك أن ما جرى في سوريا إنما هو جزء من سلسلة متكاملة لا تنفصل عن جرائم النظام المستمر فليس ما حصل هو استثنائي من حيث طبيعة النظام الدولي وإنما هو استثنائي من حيث استخفافه بالقانون الدولي واستخفافه باللجنة الدولية التي كانت موجودة في سوريا لتحقق بشكل كبير <applause> الطبيب بو كلجم Son yaşanan olay bu rejimin yaptığı, gerçekleştirdiği zulüm zinciri içerisinde istisnai bir durum değil. Bu anlamda şaşırtıcı değil. Ancak istisnai olan durum ise uluslararası gözlemcilerin kimya, e, kimyasal silah araştırması gerçekleştirmek üzere ülkede bulunduğu bir sırada böyle bir saldırı gerçekleşmesi ki bu da bu rejimin uluslararası kamuoyunu ne kadar hafife aldığı, onunla alay ettiğini bir göstergesi. Müşküle, <laughs> تتجلى <تجنع مدير> عملية الحياز الدولي لأن شرعية الحكومة تمنح لنظام الشعب الأسد وحتى الآن لم تمنح شرعية المعارضة كما ينبغي أن يكون بمعنى أن حتى على الرغم من خروج بشار على الأعراف الدولية واستخفافه بكل القوانين لا يزال العالم يتعامل معه على أنه صاحب شرعية في الوقت الذي يخطو شرعه. Ancak يا Ee, uluslararası kamuoyunun e, bu rejime halen e, ş, e, meşruiyet tanımaya devam etmesi e, durumudur. E, maalesef Beşşar rejimi uluslararası tüm e, örfleri, tüm kanunları ihlal etmesine rağmen halen uluslararası toplum nezdinde e, meşruiyete hain sonundadır. <laughs> أن يكون هناك موقف دولي ينزع الشرعية النهائية عن بشار فلا يسمح بشار يمثل الحكومة السورية بمعنى أنه ينبغي أن تدعم المعارضة التي هي <laughs> لنفسها حكومة أن تعدل Oysa ki bu meşruiyetin e, muhaliflere verilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Açık bir şekilde uluslararası hukukun son olayda ihlal edilmesi sonrasında uluslararası toplumun Suriye hükümetine e, Esed'in إذا عندك سوريا مشوية بدون مصر وننظر لمهايك مشينا كثير من الشفاف أما على الصعيد الدولي نستغرب كل الصغار عندما يصدر من الموقف البريطاني أنهم الآن حسب زعمهم لم يثبت لديهم من الذي قام بهذه الجرائم. يعني حتى الآن لا تزال بريطانيا تنتظر الدليل Ve bizim çok şaşırdığımız bir durum ise e, halen İngiliz e, hükümetinin son saldırıyı kimin yaptığı konusunda e, kendilerinin nezdinde bir e, delil bulunmadığını e, söylüyor, söyleyebilmesiydi. Oysaki bu suçun arkasında, bu son olayın arkasında kimin olduğu bu kadar net, rejimin olduğu bu kadar net ortadayken hala uluslararası toplumun e, kaçınıyor olmasıdan oldukça şaşkınlık duyuyoruz. Yani el, karesmi, bahiyeye hesap ediyoruz. Bu 60.000 karesmi, icada yani, lem, lem teselli haddi vefat, fi hadı dörtte bir ha. Ve hatta şu an, da daha fazla أمر في Dünkü bombalamada, dünkü yaşanan olaylarda ilk belirlemelere göre 1500 kişi hayatını kaybetti ve 6500'ün üzerinde de yaralı var. Buna rağmen hala İngiltere hükümetinin bir ispat, bir delil bekliyoruz açıklamasında bulunması ancak alay edilebilecek bir şey olabilir. الموقف الاخر الموقف الامريكي عندما اعلن اوباما ان هناك خطوط حمراء الكيماوي هو اول حصلت حمراء حصل في الكيماوي مرات كثيره وهناك تقارير ربما الزملاء سيتوسعون في الحديث عن هذه التقارير تشير لاستخدام 61 مره الكيماوي في استخدامها النظام ضد الشعب في مناطق متعدده ومع ذلك وبلغت الحكومه الامريكيه بذلك وسلمت عينات السفارة التركية سلمت عينات من قبل الحكومة التركية نفسها ثم نستغرب الآن أن الموقف الأمريكي يعني لم يظهر ولم يتخذ حدا واضح فما الذي ينتظره باراك حسين مبارك؟ أنه كل سوريا؟ Amerika defaatle kırmızı çizgilerinin kimyasal silah kullanımı olduğu konusunda tekrar tekrarın açıklamalarda bulunmuştu. Belki burada konuşmacı arkadaşlarımızın daha detaylı açıklayacağı şekilde bizim yaptığımız bu silahların kullanıldığına dair gerçekleştirdiğimiz yayınladığımız pek çok rapor var. Bu raporlara göre. Suriye rejimi 61 kez çeşitli yerlerde Suriye halkına karşı kimyasal silah kullanmış, kimyasal saldırıda bulunmuş durumdadır. Ve bu saldırıların numunelerini, örneklerini Türk hükümeti tarafından Amerikan elçiliğine ulaştırılmıştır. Ancak buna rağmen hala Amerikan yönetimin net bir tavır takınamamaktadır

ve Ben yine basına yönelik yapmak istediğim önemli açıklama, basın mensupları özellikle insani yönünü oldukça ön planda tutuyorlar ve yine muhaliflerin gerçek alanda, savaş alanında gerçekleştirdikleri başarılar konusunda oldukça az bilgi sunabiliyorlar. Ben birazcık daha konuşmamda bu gerçekleşen başarıları, zaferler konusunda biraz daha değinmek istiyorum. Ne zaman nece ila dar. Askeri kimyasal eee bütün başladı. Çünkü onlar bu savaşta intihaz askerî takdimi ve şiddetle karşı rejimi bu kimyasal silahı kullanmak zorunda bırakılan bırakan aslında e, muha, silahlı muhalefetin son dönemde gerçekleştirdiği e, ulaştığı başarılar ve gerçekleştirdiği zaferlerdir. Eee el mukames istataha fi'al. تحاصر جزء كبير من قوات النظام في التي خرجت من المدينه في داروين وحاصرتها بحيث جعلتها في طوق من ثلث مدينه دمشق الى خارجها. الغوطة الشرقية هي محررة من حوالي سنة. وتتواصل مع مدينة دمشق بشكل مباشر ضمن أربع أحياء. هي حي جوبا حي القابون، تبدأ من الشرق باتجاه الشمال. جوبا القابون، برزة، ركن الدين. هذا القوس الشرقي الشمالي المقاومه استطاعت ان تقلبه ليصبح دائره تقطع جزء من دمشق النظام وجد نفسه انه سيخسر جزء مهم من دمشق في بعض الافرع الامنيه وفي بعض القوات الامنيه في امن الدوله وثلاث افرع من المخابرات الجويه فاحس انه سيخسر وستكون فضيحه كبيره لذلك لجا الى القوه الشديده الضاغطه في هذا biz son saldırıların e, özellikle e, Son Dağ'da bildiğiniz gibi Doğu Buğta bölgesi bir yıldır özgürleştirilmiş durumda. E, Kuzey Doğu aksında Cobur, e, e, Kabun ve Berze yönünde e, direnişçi ve Rübnedin e, e, bölgesinde e, direnişçilerimiz bu kısmı tamamen e, kontrolleri altında tutuyordu. E, son dönemde gerçekleştirilen zaferle eğer ilerleme devam ettiği durumda e, özellikle 3 istihbarat, hava istihbarat e, kurumunun da olduğu e, güvenlik kurumlarının pek çoğu e, direniş ordularının e, güçlerinin eline geçecekti. E, rejim kendisinin bu durumdan kurtulamayacağını gördüğü için kimyasal silah e, seçeneğine başvurmak durumunda gördü kendisini. el fil bu zaman الليل الناس نائمون في الغرفه الشرقيه لانه يدرك تماما انه عندما يضرب المدنيين فستنشغل الفرق الطبيه في عمليات الغاز والجيش الحر لضعف القوات الطبيه او الفرق الطبيه يتحول الى فرق انقاذ فاذا ضرب النظام المدنيين هذا يعني ان الجيش الحر في الغوطه سيتحول الى فرق انقاذ يعني لن يكون هناك يكون النظام ضرب القوه العسكريه بشكل مباشر شلها على الاقل واخرجها من العمل العسكري. ثم هو لماذا ضربهم مره ثانيه؟ بعد وهم يقومون بعمليات الانقاذ لانه يعرف ان الذين يقومون بعمليات الانقاذ هم عناصر الجيش الحر نفسه، لا يوجد فرق طبيه كافيه في ريف دمشق. بين بو سلاحları taktiği rejimin şu şekilde gerçekleştiriyor bildiğiniz gibi gece üçte gece yarısı insanlar siviller uyurken kimyasal saldırı gerçekleştirdi bildiğiniz gibi Özgür Suriye Ordusu tıbbi anlamda yeterli kadrolara sahip değil böyle saldırılarda bu Özgür Suriye Ordu mensupları gerek tıbbi müdahale yapan gerek sivil savunma işlemini yapan kişiler bu ordunun mensupları oluyor rejim ee, gece insanları vurarak askeri e, kişilerin, özgür suretine bağlı direnişçilerin halkı kurtaran e, ekipler haline dönüşmesini sağladı. Ardından ikinci kez vurarak e, rejim e, bu kurtarma, halkı kurtarma işlemini yapan insanların özgür sureye uğrultusundan bağlı kişiler olduğunu bildiği için hem onları zayıflatmak e, savaştan düşürmek ve aynı zamanda ikinci darbeyle de onları yok etme hedefi büttü. Lakin bir hasar. بفضل ان انه ليس كل القوات الجيش الحر دخلت في العمل بل بقي جزء منها يحافظ كانوا يتوقعون ان النظام سيريد ان يتوغل في المناطق لا فبقي جزء منهم محافظ على حدود الغوطه الشرقيه وحدود الغوطه الغربيه ولم يتمكن النظام من احراز اي تقدم يذكر بل على العكس حصل هناك اصابات بالغه وهذا يضحك جدا اصابات في الكيماوي للنظام لقوات النظام يعني اصاب النظام قواته هناك 100 مئة قتيل من قوات النظام بالسلاح الكيماوي الذي اطلقه النظام موجودون في مشفى حرسنا اليوم. Ancak sayesinde onların Çünkü öncelikle Özgür Suyu Ordusu'nun savaşlarının tamamı kurtarma eylemine iştirak etmemişlerdi. Büyük bir kısmı Doğu Kuta ve Batı Kuta bölgelerinin korunmasına devam ettirdiler. Çünkü onlar aslında rejimin böyle bir taktik gelişeceğini daha önceden bekliyorlardı. İkinci olarak da ee, daha komiği e, rejim güçleri kullandıkları bu silahlarla yine kendi e, askerlerinin bazılarını kaybettiler. Şu an e hastane hastanesinde yüzün üzerinde rejim askeri kullanılan kimyasal silahlardan e, e, yaralanmış durumdadır. E, bu da rejimin e, başarısızlığının, bu, e, bu hücumunda da başarısızlığının göstergesidir. Ama Fırkuntalar bir yer. Rusya mena, Nizam, mena طريق قطع طريق مشفى العسكري في المزه 601 لانه حصل نقل اصابات بالكيماوي من قوات النظام التي اطلقت على المعظميه فاصابت المدنيين واصابت بعض قوات النظام ورصد 34 سياره اسعاف تنقل هؤلاء الى مشفى 601 في المزه <applause> burada 34'ün üzerinde e, ambulansın bugün e, kimyasal silahtan etkilenen askerleri taşıdığı e, kay, kaydedilmiş durumda. Eden hamle, hamle kimyavi, lem tuasir ala kuvat el jeshi hur, lem yuhur <laughs> el nizam, ayet tukadim mustawa askeri. Se atakalem el ana mustawa asiyasi. Öyleyse net olarak şunu söyleyebiliriz ki

الوقت عندما قبلت المعارضة بكل فصائلها أنها ستجلس في جنيف اثنين وجد النظام نفسه محرجا يريد النظام أن يثبت أنه لا داعي لجنيف اثنين فقام بهذه العملية التي بالفعل تجعل الأطراف كلها تنفر من العودة إلى جنيف اثنين وها هو المجلس الوطني بالأمس يقول جورج أنه لا حاجة لجنيف اثنين إذا النظام النظام أحرج بقبول المعارضة بجنيف اثنين فأراد أن يأتي بسبب Yoktur ceneftinin da... faqami siyasi anlamda da rejimin şöyle bir düşünce içerisinde olduğunu düşünüyoruz. Bildiğiniz gibi Cenev'deki ikinci toplantıya rejim, Suriye rejimi katılacağını ilan etmişti. Son açıklamalarda son dönemde muhaliflerin, muhalif güçlerin tamamı Cenev toplantısına katılacaklarını açıklayınca Suriye rejimi bu Toplantıdan kaçınmak için kendisine böyle bir bahane yaratmış oldu. E, hatta dün e, meclis, e, ulusal mecliste yapılan açıklamada e, Cenev toplantısına e, Cenev toplantısının bir anlamı olmadığı, gerek olmadığı şeklinde bir açıklama yaptı. E, bu da son saldırı ile e, rejimin. E, Cenev toplantısında e, dan kaçınmak istediğini gösteriyor ki Cenev toplantısının e, asıl amacı tarafların iki tarafından aynı masa etrafında e, e, müzakere etmelerini sağlama amacını biliyordu. E, tabi قبول ليس مع Tabii burada önemli bir noktanın altını çizmek istiyorum. O da

İfna <laughs> etrafı. Tabii burada son olarak ben şu soruyu sormak istiyorum. Suriye'de yaşanan savaşın iki tarafı da Suriyelilerden oluşuyor. Savaşta kaybedilen gücün tamamı Suriyelilerin güçleri. Yıkımın tamamı Suriyeler etkiliyor. Öyleyse bu savaştan kim istifade ediyor? La şak. El-Mustafid, el-Evhad min zâlike kulli hi kumunu dir-i sıra buhvet İran. İran tu i fi ايران تدير تعطي التعليمات لبشار الاسد ايران تزوده بالمال ايران تزوده بالعتاد ايران تزوده بالسلاح على مرأى ومسمع العالم لذلك عندما يبلغ القتل في الطرفين اعداد مرعبة المقاومه الان عدد الشهداء من في الثوره اكثر من 100 الف وعدد قتل النظام باحصائيات النظام 163 الف ما بين شبيحه وبين جنود وبين مرتزقه biz e, bu savaştan e, en büyük istifade eden en büyük yarar sağlayanın İran olduğunu düşünüyoruz e, çünkü biliyoruz ki İran e, bütün dünyanın gözleri önünde Beşşar Esad'a gerek verdiği talimatlarla gerek e, para, silah ve cephane yardımlarıyla bu savaşın devam etmesini sağlıyorlar, sağlıyor. E, devrimden bugüne kadar e, de, e, direniş güçleri 100 binden fazla e, kayıp verdi veya Suriye halkından öldürülenlerin sayısı 100 bini geçti. E, resmi anlamda e, rejimin e, kaybettiği e, e, paralı olsun, şabiha olsun veya asker olsun toplam rakam 163 bin bu da kendilerinin kabul ettiği rakam öyleyse iki taraftan da bu denli büyük çaplı ölümlerin yaşandığı bir ortamda net olarak biz İranlı mollaların ve bu rejimin Suriye'deki iç savaştan istifade ettiğini söyleyebiliriz. <laughs> ila حددت المستفيد تماما ستسير هذه ومن Ve e, şunu net bir şekilde söyleyebiliriz ki bugün Esed öldürülse bu savaş bitmeyecek. Çünkü e, İran bu savaşın devam etmesini istiyor. E, bu anlamda bu savaştan kimin çıkar sağladığını iyi doğru tespit edebilirsiniz. E, o zaman savaşın nereye gideceğini de doğru tespit edebilirsiniz. اخيرا واختم كلامي بذلك لقد ايقن السوريون انه لا يوجد لهم اصدقاء بالمعنى الصحيح. هؤلاء الذين يسمون انفسهم اصدقاء الشعب السوري لم نرى منهم الا المواقف التي تتعلق بالجانب الانساني. اما ما يوقف هذه الازمه ويوقفها انطلق السوريون وهم يقولون يا الله ما الا غيرك ويبدو ان هذه المقوله هي كذلك يا الله ما Ve <applause> <وصول تصفيق> son dostlarının kim olduğunu görüyorlar. Kendilerini Suriye'nin dostları olarak isimlendirenlerin sadece insani yardım konularıyla ilgilendiğini ama gerçekte Suriye'nin dostları konumunda olmadığını düşünüyoruz. Ve Suriyeliler devrim yolunda her zaman söyledikleri şu slogan Allah'ın senden başka dostumuz yok sloganı aslında Suriyelilerin Allah'tan başka kimsesi olmadığını da net bir ifadesi olduğunu düşünüyorum.